Ben Kerem bugün yaptan sonra spor kompleksine gideceğiz. O zaman yola çıkalım.
Oğlum nara gittiniz lan biraz yavaş gidin. Beyler. Lan şşt. Bekleyin biraz oğlum. Çok gittiniz. Uf yoruldum ha. Sen yoruldun mu Kerem?
Ya arkadaşlar ya bir saattir yürüyoruz. Evimiz ta nerede arkadaşlar?
Abartma lan.
Bak aşağıda kaldı.
Beni Selamun aleyküm.
20 dakikadır yürüyoruz lan abartma.
Ben Yusuf SNMN 49 e, Instagram hesabı. Bu Kerem Instagram hesabını söyle.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı aa, unutmayın.
Unutun. Unut. Unutun hocam. Unutun.
Of sular nerede lan?
Evet. Arkadaşlar ne? Lan Yusuf gel lan.
Lan. Vii. Oğlum ne yapıyorsunuz lan orada?
Arkadaşlar görüşürüz. Evet arkadaşlar burada da okula geldik.
Sence bir AWP.
Görüyorsunuz. AVP'ye geldik. Arkadaşlar bak şurası dümdüz ileride bir tane cadde var. Neydi oranın ismi? Mevlana Caddesi. Yukarıda Kaplıkaya var. Kaplıkaya'da ne zaman gelsin? Ne zaman gelsin dere videosu?
Bu arada komplekse geldik.
Arkadaşlar dere videosu o zaman cumartesi. Cumartesi yok. Öbür cumartesi saat 5'te gelsin değil mi? O zaman yorumlar pat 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 pat. Evet arkadaşlar bir videonun da daha sonuna geldik. Çünkü arkadaşlar hem kapalıydı hem de izin vermiyorlar video çekmeye. Ve şey arkadaşlar haftaya cumartesi e, şey gelecek. Derede nasıl yüzüyorum gelecek. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.